Evet arkadaşlar, bugün sizlerle trigonometri 8. dersimizden devam ediyoruz. Yarım açı formülleri. Yarım açı formülleri iki tane açının sinüs alfa ve kosinüs alfanın çarpılıp iki katının alınmasıyla sinüs 2 alfanın bulunduğu bir açı var ve biz bunu bilmemiz gerekiyor. Sinüs 2 alfayı biz 2 çarpı sinüs alfa çarpı kosinüs alfa olarak bilmemiz lazım. Şimdi örnekte sinüs alfa eksi kosinüs alfa 1 bölü 5 ise diyor. Kosinüs 2 alfa nedir? Şimdi ilk önce ben bunların kosinüs 2 alfayı bu formülden bulamayacağım için ilk önce sinüs 2 alfayı bulup sonra üçgen çizeceğim. Şöyle yapıyorum. Sinüs buranın karesini alırsam, şuranın da karesini alsam ne gelir? Sin kare alfa eksi 2 tane sin a çarpı kos a'dan 2 sin alfa çarpı kos alfa artı kosinüs kare alfa gelir. Bu 1 bölü 25'e eşit. Şu ikisi bizim bildiğimiz özdeşlikten 1 yapar. Şuradan bakın bana şu yukarıdakine 1 eksi 2 eksi şuradan geliyor. Burada eksi olduğu için sinüs 2 alfa eşittir 1 bölü 25. Bunu buraya atarım. Bunu buraya atarım. Eksi olarak gelir. Bu da buraya artı olarak gider. 25 bölü 25 eksi 1 bölü 25 sinüs 2 alfa 24 bölü 25 sinüs 2 alfa. Üçgeni çizdim. 2 alfayı yerleştiriyorum. 24, 25, 7, 24, 25 üçgeni var benim bildiğim özel üçgenlerden. Kosinüs 2 alfayı sormuş bana. Kosinüs neydi? Komşu bölü hipotenüs. Yani 7 bölü 25 kosinüs 2 alfaya eşit olarak bulurum. Diğer bir örnekte 2 çarpı sin 15 çarpı cos 15 kaçtır? Ben bunu daha yeni gösterdiğim formülden sinüs 2 çarpı 15 yani sinüs 30 olarak ve bunu da ben 1 bölü 2 olduğunu biliyorum. Diğer örnekte sin eksi cos x eşittir 1 bölü kök 2 ise sin 2x nedir demiş. Şimdi tekrar bunun karesini alayım. Çünkü O şekilde sin 2x'e ulaşabilirim. Buradan sin kare x eksi 2 sin cos x çarpı artı cos kare x eşittir 1 bölü 2'dir. Bu ikisinin ben zaten 1 olduğunu biliyorum. Bunu buraya attım, bunu buraya attım. 1 eksi 1 bölü 2 sin 2x'e eşit. Buradan 1 bölü 2 sin 2x. Ben istesem x'i de bulurum. Çünkü sin 2x 1 bölü 2 ise buranın 30 olması lazım. X de 15 olarak buradan bulunur. Şimdi gelelim 3. örneğe. A elemandır 0 ile pi bölü 2 olmak üzere. Yani burada aslında bizden A'nın bir dar açı olduğunu bilmemizi istiyor. Çünkü 0 ile 90 derece arasındaki bütün açılar dar açıdır. Sinüs alfa bölü 2 eşittir 4 bölü 5 ise sinüs alfa kaçtır demiş. Şimdi önce ben sinüs alfayı bir üçgene yerleştireyim. Burada dik. Alfa sinüs neydi? Karşı bölü hipotenüs. Bura o zaman 3, 4, 5. Üçgen bu. Sinüs alfa bunun iki katı değil mi? Yarım açı formüllerinden ben sinüs alfayı 2 çarpı sinüs alfa bölü 2 çarpı kosinüs alfa bölü 2 olarak yazarım. Buradan bana komşu bölü hipotenüs 3 bölü 5. Buradan karşı bölü hipotenüs çarpı 2'den sinüs alfayı bulmamı sağlar. Buradan 24 bölü 25 sinüs alfa olarak karşıma çıkar. Tanjant x 1 bölü 3 olmak üzere sin 2x nedir demiş. Şimdi ben tanjant x'i üçgene yerleştireyim. Karşı bölü komşu 1, 3. O zaman buranın karesi 1'in karesi artı 3'ün karesinden 10. Ama buranın karesi 10. Bunu kök içine alırsak buranın uzunluğunu buluruz. Kök 10. Üçgenim bu benim. Sin 2x neydi? Sin 2x eşittir 2 çarpı sin x çarpı cos x. Şimdi sin x ne? Karşı bölü hipotenüs 1 bölü kök 10 çarpı kosinüs x ne? 3 bölü kök 10. Bir de 2 var burada zaten. 6 bölü 10 sinüs 2x. Bunu sadeleştiririm. 3 bölü 5 sinüs 2x'tir. Teta eşittir pi bölü 4 olmak üzere 2 sin teta bölü 2 çarpı kosinüs teta bölü 2 ifadesinin değeri kaçtır? Ben bunun zaten sinüs teta olduğunu biliyorum.
Ve buradan da ama benden teta'yı da pi bölü 4 olarak verdiğine göre ben buraya sinüs pi bölü 4 yani sinüs 45 kök 2 bölü 2 olarak bulurum. Sinüs 10 çarpı kosinüs 10 çarpı kosinüs 20 nedir demiş. Şimdi sinüs 10 ile kosinüs 10'u ben şu şekilde yazabilir miyim? Ben bunu yarım açı formüllerinden sin 2x şeklinde çevirseydim sinüs 20 olacaktı ama benim burada bir 2 eksik. O zaman ben bunu 2 ile çarparım, 2'ye bölerim. Şimdi 2 ile çarptığım zaman ben buradan bir sinüs 2x'ten 20 derece elde etmiş olurum. Şimdi elimdeki şöyle bir şey oluyor. Bunu da tek bir şeye çevirmem için benim bir 2'ye daha ihtiyacım var. Bir 2 ile çarparım. Bir de 2'ye bölerim. O zaman şuradan sinüs 40 derece bölü 4 olarak bulmuş olurum. Örnekte x elemandır pi bölü 2 ile pi olmak üzere <clears throat> 1 eksi 2 sin x eksi sin x nedir? Şimdi biz de burada x'in amacı bölgeyi göstermek. Bu bölgedeki sin ve kosun işaretlerinden. Şimdi ben şuraya sin kare x artı kos kare x yazsam, bunun yerine de eksi 2 sin x çarpı cos x yazarım. Bakın bu tam kareden benim bunu şu şekilde bulurum. Sin x eksi cos x'in karesidir bu. Bir de kök var. Bu bunun içinde mutlak değer içinde çıkar. Sin x eksi cos x diye çıktığı zaman mutlak değerde hemen şuraya birim çemberi çizdim. Birim çemberde pi bölü 2 şura. Pi de bura. Pi bölü 2 ile pi bura ise ben sin x'i bu arada pozitif olarak biliyorum. Kosinüs x'i ise negatif olarak biliyorum. O zaman sin x artı bir pozitif, hani negatif bir tane de eksisi var. Pozitif oldu. Kosinüs x bir de eksi sin x'im var benim. Bu bunu zaten götürür. Kosinüs x olarak ben buradan bulurum. Kosinüs 2x eşittir kos kare Kosinüs 2x eşittir cos kare x eksi sin kare x. Bu da bizim kosinüs 2x'in yarım açı formüllerinden. Şimdi o zaman ben şuraya indiğim zaman örnekte bu açıya göre bu formüle göre ben şunu biliyordum. Alfa artı beta tümler açıysa 90 derece ise yani pi bölü 2 ise sinüs alfa kosinüs beta'ya eşit. Şimdi ben bunları aynı şekilde yazmam lazım ki şu formülden bir tek bir özdeşliğe çıkayım. Şunun sin 3x'i tamlayan açı pi bölü 2'ye tamamlayan açı pi bölü 8'dir. O zaman kosinüs kare pi bölü 8 eksi sinüs kare pi bölü 8 olarak ben bunu yazabilirim. Buradan şu formüle baktığım zaman buradan kosinüs 2 pi bölü 8'dir bu. Kosinüs pi bölü 4'tür. Kosinüs 45'te kök 2 bölü 2'ye eşit olarak ben buradan bulurum. Diğer örneğimde kosinüs 2x bölü cos x artı sin x artı sin x. Benim burada işime yaraması gereken bir şey koymam lazım kosinüs 2x yerine. Kosinüs 2x yerine cos kare x eksi sin kare x yazarım. Bölü cos x artı sin x. Şu tam kareden cos x artı sin x çarpı cos x eksi sin x'tir. Bölüsü var cos x artı sin x. Bu bunu sadeleştirir. Buradan bu gelir. Bir de artı sin x'im var benim. Bu da bunu götürür. Kosinüs x olarak bunun cevabını buradan bulurum. Diğer kosinüs 2x yarım açı formülleri ise kosinüs 2x eşittir 2 cos kare x eksi 1, kosinüs 2x eşittir 1 eksi 2 sin kare x. Şimdi sinüs 18 a olmak üzere kosinüs 36'nın a cinsinden ifadesinin a cinsinden değeri ifade etmemizi istiyor. Şimdi ben burada kosinüs 36'yı sinüs verilmiş. O zaman sinüs şeklinde yazarım. Kosinüs 2 çarpı 18'dir. Bu da 1 eksi 2 çarpı sinüs 18'in karesidir. Bu a olduğunu ben biliyorum. 1 eksi 2a'dan ben 1 eksi 2a olarak bunu yazmam mümkün. X eşittir x pi bölü 2 ile pi arasında olmak üzere kosinüs 2x 12 bölü 13 ise kosinüs x nedir? Şimdi ben şunu yaparım burada. Kosinüs 2x yerine benden kosinüs x'i sormuş.
2 çarpı kosinüs kare x eksi 1 12 bölü 13'e eşit derim. Kosinüs 2x yazarım. X'i buluyorum. X'i arıyorum. Bunu buraya attım. 2 çarpı kosinüs kare x eşittir. Artı olarak gider. Artı olarak gittiği zaman 25 bölü 13 yapar. Bu da buraya bölüm olarak gider. Kosinüs kare x eşittir 25 bölü 26. Buradan karekökü aldığım zaman mutlak değer içinde kosinüs x çıkar. Kök içinde 25 bölü 26. Pi ile pi bölü 2 arasında negatiftir kosinüs. O zaman eksi kosinüs x budur. O zaman kosinüs x ise eksi 25'te kökten çıkar. 5 bölü kök 26 olarak bu şekilde bulunur. Şunun verilme amacı aslında bize işaretinin dolaylı yoldan anlatım şeklidir. Tanjant 2x 2 tan x bölü 1 eksi tan kare x'tir. Örnek 1'de 2 tan 15 bölü 1 eksi tan kare 15 tanjant 30'a eşittir. Sin 30 bölü cos 30'dur. Sin 30 1 bölü 2. Bu da kök 3 bölü 2. İkiler gitti. 1 bölü kök 3 olarak bulunur. X pi ile 3 pi bölü 2 arasında olmak üzere tanjant x 3 ise kotanjant 2x nedir demiş. Şimdi ben kotanjant 2x'i bulamam ama tanjant x'i bulurum. 2x'i bulurum. Tanjant 2x nedir? Tanjant 2x nedir? 2 çarpı tanjant x'ten 3, 1 eksi tanjant x'in karesi 9. Buradan 6 bölü 1 eksi 9'dan eksi 8 gelir. Ama ben kotanjant 2x'i 1 bölü tanjant 2x olarak yazarım. Yazabilirim. Çünkü bunlar çarpıma göre birbirinin tersi. Böyle yazdığım zaman şuraya da 1 bölü 6 bölü eksi 8'den bu ters döner. Eksi 8 bölü 6 eder. Kotanjant 2x'im buradan eksi 4 bölü 3 olarak bulurum. Tanjant x 2 bölü 3 ise tanjant 2x nedir? Hemen yazıyorum. 2 çarpı 2 bölü 3 bölü tanjant 2x'i de yazalım şuraya. 1 eksi 2 bölü 3'ün karesi. Böyle yazdığımız zaman Tanjant 2x 4 bölü 3 bölü buradan 4 bölü 9 gelir. 1'den çıkınca 5 bölü 9. Bu da 4 bölü 3 çarpı 9 bölü 5'ten 12 bölü 5. Şurada ben bir şey demeyi unuttum. Bu arada kotanjant pozitif olduğu için bu değere hiç dokunmuyoruz. Ama negatif olsa bunu eksiyle çarpacaktık. O yüzden unutmuşum. Dönüşüm formülleri. Şimdi dönüşüm formüllerinde cos x artı cos y eşittir 2 cos x artı y bölü 2 çarpı cos x eksi y bölü 2. Kosinüs x eksi kosinüs y eksi 2 çarpı sinüs x artı y bölü 2 çarpı sinüs x eksi y bölü 2. Şimdi bunu şöyle kodlayabiliriz. Kosinüs çirkindi, cimriydi, kötüydü. Pozitif olduğu zaman sinüse hiç yer vermiyor. Yani eyvallah olmuyor. Kosinüs oluyor her zaman. Ama bir eksi ya da negatif bir durum olunca burayı terk edip gidiyor. İkisini de sinüse bırakıyor. Eksisi de zaten tek kosinüsün eksisinde eksi 2 geliyor. Bunu da bilelim. Şimdi kosinüs 75 artı kosinüs 15. Bu kuralı bildiğim sürece bunu ezberlememe hiç gerek yok. Bu her zaman aklıma gelebilecek bir şey. Kosinüs yutardı. Kosinüs 75 artı kosinüs 15 olarak yazarım bunu. Bunu da kosinüs pozitif de ne yapar? 2 hepsinde var. Pozitifse artı, yani pozitif 2 çarpı kosinüs 75 artı 15 bölü 2 çarpı kosinüs 75 eksi 15 bölü 2'dir. Şuradan kosinüs 60 bölü 2'den kosinüs 30 çarpı kosinüs, pardon şuradan kosinüs 90 bölü 2'den kosinüs 45, şuradan kosinüs 30 gelir. Kök 2 bölü 2'dir. Kök 3 bölü 2'dir. 2 de çarpım bunun ikisini götürür. Kök 6 bölü 2 olarak ben buradan bu değerin buna eşit olduğunu bulurum. Sinüse geldiğimiz zaman sinüs uyumludur. Doğru, yani kendi burada pozitif varken sadece sinüsün toplamına kendini alır. Pozitife kosinüse verir. Yardım, yani ona da yer veriyor. Ve işareti neyse o olduğu için de kendi buradaki işareti alıyor. Diğerini zıttını ise kosinüse bırakıyor. İki durumda da öyle. İkileri zaten hepsinde var. Yani bunu sin x artı sinüs y'yi 2 çarpı sin x artı y bölü 2. Şu ikileri de unutmamak lazım tabi. İşaretini kendi alır. Kosinüs zıttını alır. Burada da kendi alır işaretini sinüs x eksi y. Zıttını da pozitif, yani toplam olan da kosinüse bırakır. Şimdi Şuraya geldiğim zaman sinüs burada pozitifse sinüs pozitif olanını alır. Yani 2 çarpı sinüs 50 artı 10 bölü 2'den kosinüse de 50 eksi 10 bölü 2'yi bırakır. Böyle olduğu zaman sinüs 60 sinüs 30 olur 60 bölü 2'den, kosinüs 40 bölü 2'den kosinüs 20 olur. Bir tane 2 vardı, bölü de kosinüs 20. Bu bunu götürür. Buradan sinüs 30 da 1 bölü 2'dir. 2 çarpı 1 bölü 2'den 1 olarak bulurum. Burada bir örneğimiz var. Önce payda eşitliyor. Payda eşitlemeyi bilmeyenler için sinüs 75, kosinüs 75. Çarptım yukarılarla. Sinüs 75 derece eksi kosinüs 75 derece bölü kosinüs 75 çarpı sinüs 75 olarak bulurum. Böyle olduğu zaman ben şurada bir yazamam. Bunun birini diğerinin cinsine çevirmem lazım. A artı beta'nın 90 olduğunda ben bunların eşit olduğunu biliyordum. O zaman şurayı ben sinüs cinsine çevireyim. Sinüsten devam edelim. Bu sinüs 15'e eşit. Sinüs 75 eksi sinüs 15 ise 2 çarpı sinüs kendi işaretini alır. Sinüs 75 eksi 15 bölü 2 çarpı sinüs 75 artı 15 bölü 2 gelir buradan. Bölü. Şurada kosinüs olacak. Buradan kosinüs 75 bölü kosinüs 75 çarpı sinüs 75 gelir. Şuradan sinüs 30 bölü 2'den 60 bölü 2'den pardon sinüs 30 yani 1 bölü 2 gelir. Şurada 90 bölü 2'den kosinüs 45 kök 2 bölü 2'dir. Kosinüs 45. Aşağıda ise bu özdeşliğimi ben şu şekilde yazarım. Sin 2x'in olması için 2 lazım. 2 ile çarpar 2'ye bölerim. Yani sinüs 2 kere 75 150 bölü 2'dir. O zaman şuradan bir birim var benim. 1 çarpı kök 2 bölü 2'den kök 2 bölü 2. Sinüs 150. Sinüs pi bölü 2 artı 60'tır. Birim çember çizdim. Pi bölü 2 bura. Buradan yukarı bir değer için bakın. Pozitiftir. Yani pozitif pi bölü 2'den isim değiştiriyor. Kosinüs olur. 60 var. 2'ye bölerim. Kosinüs 60'ı ise ben kök 3 bölü 2 olarak bilirim. Kök 3 bölü 2 bir 2 daha var. Kök 3 bölü 4'tür.
Yani benden kök 2 bölü 2 kök 3 bölü 4'ü soruyor. Kök 2 bölü 2 çarpı 4 bölü kök 3'tür. Buradan 2 kök 2 bölü 3 olarak bulunur. Sinüs, diğeri ise tanjant ve kotanjantların toplamı. Şimdi şöyle bir şey. Sinüs x ile sinüs y'nin ortadaki bu ikisinin toplamının yarısı ise, yani şuralar eşit ve şuralarda şu ikisinin toplamının yarısı ortada ise iki tarafta da ben şuraları hiç görmeme gerek yok. Şu şekilde bunu alırım. Sin bölü kos zaten tanjant, açımda x artı y bölü 2 olarak. Kosinüs de ise tam tersi. Yani kosinüsler yukarıda, sinüsler aşağıda. Buralar eşit olacak. Bununla bunun toplamının yarısı da buraya düşecek. Bu ikisini de ben şöyle alacağım. Buraları hiç görmeme gerek bile yok. Şimdi şöyle olduğu zaman bakın 10 10 sinüs, kosinüs 50 50. Ben bakın 50 ile 10'u topladım 60, 2'ye böldüm 30. Yani ben önemli olan şuraları hiç görmeme gerek yok. Buradan kotanjant 30 yani kos 60'dan ne gelir? Kök 3 bölü 2 sin 30'dan 1 bölü 2'dir. Şu ikiler gider, kök 3 olarak bulurum. Sinüs 20 derece, sinüs 40, sinüs A, kosinüs 20, kosinüs 40, kosinüs A. Şimdi ben A'yı bulmak istiyorum ama bu da tanjant 20'ymiş. Yani o zaman şurayı almış bu. Tanjant 40'mış, pardon. 40'mış. O zaman 40 eşittir A artı 20 bölü 2'dir. Şunu şuraya attım. 80 eşittir A artı 20. A 60. Benden A'yı soruyor. 60 derece pi bölü 3 radyandır. Şimdi geldik alfa artı beta radyan. Yani pi 1 radyan. Kosinüs alfa işte bize kural verilmiş. Zaten bunların toplamının yarısı ortadaysa ben burayı aldım. Şunları hiç önemli bile değil. Buradan kotanjant alfa artı beta bölü 2'den bu da pi zaten kotanjant pi. Yani cos pi bölü sin, ama benden bir şey unuttum bakın. Şunun ikisinin toplamı radyan. Bu da pi bölü 2. Bir ikimiz daha var şurada. Şu 2'dir. Kosinüs pi bölü 2 ile sinüs pi bölü 2'yi sorar. Bu da kök 2 bölü 2'den kök 2 bölü 2'dir. Buradan 1 olarak bulurum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Trigonometride Son hız devam ediyoruz. Sadece iki videomuz kaldı. Videonun diğerinde biraz konu anlatacağım. Son videoda ise çıkmış trigonometri sorularının çözümünü yapacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olursanız sevinirim.